Karın yağması çok güzel, berekettir. Kar olmazsa ekin olmaz. Yağması iyi oldu bizim için, ekinler için de iyi oldu. Aynı zamanda hastalıklar için de iyi oldu. Yani kar hastalığı temizliyor. Ee, barajların dolması, efendime söyleyeyim, e, her şeyin mükemmel olmasındandır. Kara biz alışmışız, biz karı görmezsek olmaz. Kar aynı zamanda çok faydalıdır. Ha, rahatsız vericidir ama faydası çoktur yani. E, karsız bir arı olmaz. Kar aynı zamanda e, sudur. Yani aktı, akan sudur. Eriyor, yerin altına giriyor. Tekrar biz çeşmeden kullanıyoruz yani.
Memleketimiz bu sene hani hem mevsimsel olarak sürekli beklediğimiz bir şeydir. Karımızın yağması biraz belki geç oldu ama Allah hayırlısını nasip etsin. Mesela genelde yaş itibariyle hani yaş kırk kırk beş olduğu için e, Kasım, Aralık, Ocak çok soğuk geçiyordu. Bu sene çok güzel geçti. Beklenen kar da geldi. Tabii hem kuraklık için hem ekin için hem ne bileyim su için çok güzel oldu. Allah hayırlısını nasip etsin inşallah. Allah bir daha tekrar ettirmesin bu memleketimize böyle felaketlerin, depremlerin, ne bileyim böyle acıları inşallah yaşattırmasın. Allah tabii ölenlere de Allah rahmet eylesin. Sabırlıklar diliyorum bütün memleketimize.
Evet. Yağsın abi, berekettir inşallah. Sadece bizim için değil. Bütün herkes için hastalıkları önler. İşte bolluğun bereketin olabilmesi için karın kar yağması şarttır. Ne kadar zahmeti varsa o kadar bereketi vardır.
Takdir ilahi ne diyelim. Hani Cenab-ı Allah ne demişse o olacak. Vardır berekettir öyle diyelim abi. Yo abi, normaldir yani bu şekilde yağması. Geçen sene mesela daha fazlaydı kar. Bu sene biraz daha az. Aynen öyle abi.
Yukarının buzlarını kırdık. Şu an temizliğine geçtik onların. Burayı bitirdikten sonra da yoğun bir temizliğe devam edeceğiz. Buzları kırmamızın sebebi de zaten vatandaşlar için tehlike arz ettiğinden dolayı hepsini çatılara çıkıp komplesini kırdık.
Vallahi şimdi Allahu Teala'nın işine karışmış gibi olmasın. Çünkü bazı yerlerde hiç kar yağmıyor ama bizim milletimiz tabii ki hem kendi işlerine hem de Allah'ın işine karışıyorlar. Allahu Teala istedikten sonra her şey olur. Ama bu kar berekettir, doğrudur, yağması lazım. Ama şimdi Allah'ın işine karışmak hiç iyi değildir. E Allahu Teala ne zaman yağacağını, nasıl edeceğini bellidir. Önemli olan Ağrı halkının yüzüne bakarak, yani biz Ağrı'da yaşadığımız için söylüyoruz. E şimdi neticede kış, her şey pahalı. Pahalı olmasının sebebi de normalde e, şu an karı bakıyoruz. E, belediyenin yol açması lazım. Açmamış. E, artık e, bu da bir e, nevi bir tufandır, afattır. E, yanı başımızda görüyorsunuz işte e, hemen Maraş'ta, Gaziantep'te büyük bir afet oldu. Allahu Teala onlara acil şifa versin. Bir daha da böyle bir şey yaşatmasın diyorum. Allah sizden razı olsun. Siz şöyle bir görevinizi yapsanız tabii ki e, çevre genelinde, mahalle genelinde yollar kapalıdır. Bunu dile getirseniz iyi olur yani. Bizim dememizle iş yürümüyor.
Kar diyordu, al size kar işte. Sanki Antalya'da kar yağmıyordu da kıtlık bilmem olmuş, bilmem ne olmuş. Sanki burada karpuz ekecekler. Aslında kar. Bizim buradakiler karı özlüyordu, zannediyorlardı kar yağacak hemen kalkacak. Bizim buradaki kar batıdaki gibi değil ki. Bir yağdı mı iki üç ay yerde kalır.
Köye gidene kadar çok ağladım.